Oyun camiasından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün Goley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksaklıklar falan oldu. Elimde <laughs> video kalmadı falan, çekemedim de. Bugün elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Bu arada baya baya efsane var. Efsane var <laughs> diyorum. Baya baya süperimiz var. Bunları da efsane denemesi yapacağız. Bu arada yarınki video için 50 like'ı unutmayalım. 50 like gelirse yarın bir yeni Goley videosu gelecek. Şimdi ben size şeyleri göstereyim. Süperleri göstereyim. 1. Şöyle attı bakayım şuraya. Şöyle koy Suarez'i. Ses farklı gelebilir. Çünkü başka bir kulaklık deniyorum. Bilmiyorum şu an nasıl bir ses geliyor ama Kroos. Suarez'i koyduk. Suarez şöyle göstereyim. Lan. İşte 2, 3, 4, 5, bir de 6. 6 tane süperimiz var. Bu da çok güzel oldu. Etkinliklerden vesaire vesaire geldi. Haberiniz olsun. Bugün Coca-Cola oynayacağız ve bugün umarım yeneriz. Çünkü baya baya şey oynayacağım. Ne? Roll. Bakalım neler olacak. Hiçbir fikrim yok. Güzel bir şeyler yapabiliriz. Bu arada müzik sesini kıstım. Arkaya müzik koyacağım. Kendim koyacağım. Ses farklı alıyor mu bilmiyorum şu an kulaklık. Evet. Forvet'in biraz sıkıntılı. Ondan sonra bence kazanabiliriz.
Rakibin top hakimiyeti gerçekten takdire şayan.
Bu arada başarılar diliyoruz karşı takım.
Bazı oyunculara karşı ekstra dikkatli olmak gerekiyor.
Uzun zamandır da Goley oynamıyorum. Özlemişim Goley oynamayı.
Ve oyun başlıyor.
Hadi bakalım. Ay milyonun şey bitmiş ya. Aşağıya Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Çalımını attı Ronaldo.
Şu an açık alanda.
Güzel bir çalım daha. Mertesaker'i geçebilecek mi? Geçti Mertesaker'i. Güzel bir şut ve gol.
Gol! 1-0 öndeyiz.
Ronaldo ile gol atmak çok basit oluyor gerçekten, efsane Ronaldo ile.
Harika bir golden sonra harika bir gol sevinci.
Şimdi şu an çok dikkatli olmamız lazım.
Taraftarlar çıldırmış durumda.
Alabilir miyiz bilmiyorum. Aldık.
Aradığımız golü bulduk. Düdük çalıyor ve maç devam ediyor.
Şimdi Ronaldo.
Böyle çalım Ronaldo gücü çözdü.
Güzel çalım. İkinci gol geliyordu ama olmadı. Olsun. Ve ikinci golle hızlı bir şekilde geldi.
Tüm gücüyle vuruyor.
Vay be, bugün iyi başladık.
Çok güzel bir golü attı.
Arkadaş da atacak bu arada forvetten denk geldiği an.
Golün sevincini yaşadı. Rakip şimdi santra vuruşunu yapıyor. Gayet yerinde bir hareket.
Şimdi şey var ama bende.
Ay!
Carlos var diyecektim. Carlos var defansta.
Sahada birçok güçlü ayak var. Taraftarlar bundan çok memnun.
Ah be, keşke pas verseydim.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Bugünün yıldız oyuncu. Şunun güzelliğine bakın sayın seyirciler.
Şöyle bir çalım Ronaldo'dan. Ronaldo gol mü? Ve 3. gol. Ne oluyor ya bugün?
Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor.
Ama karşı takım galiba değil mi?
Golü attık. Golün sevincini yaşadık. Rakip şimdi sağ vuruşunu yapıyor.
Efsaneye dayanmak çok kolay değil yani.
Raul.
Atacak bunu. Bırakıyorum.
Raul.
Aha, atamadı.
Raul.
Atamadı. Abi adam şanssız ya. Carlos.
Roberto Carlos. Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki yayın yaparken zorlanıyoruz.
Oha. Oha. Bu efsanelerde de şey yok herhalde.
Harika bir tablo. Futbolcular pozisyonlarını aldı.
Ne diyorlar ona?
Kale vuruşu yapıldı.
Hız yok yani, direkt gömüyorlar topu. Çok hızlı atıyorlar ya. Pas verecek.
Savunma alanı bırakmamalıyız.
Yani pas verir.
Hayır. Messi.
Ha bak, bu sakıncalı bir şey.
Olsun, hala öndeyiz. Çok güzel bir gol sevinci.
Bu değildir umarım.
Harika.
Umarım değildir yani.
Kalecimiz elinden geleni yaptı. Maça yeniden başlıyoruz.
Abi yapmayın, aman diyeyim, aman böyle hatalar yapmayın. Yanlış yaptım, aşağıya verecektim, unuttum.
Hiç fena bir hareket değildi.
Ronaldo çünkü bu ilk yarı iyi oynuyor. İyi, iyi sevdiği yerde ve gol yedik.
Olsun, hala öndeyiz.
Hemen Ronaldo'ya vereceğim.
Onların gol sevinci bizi hırslandırmalı.
Çok komik gol yedik yani.
Futbolcular orta yuvarlakta hazır. Maçın kontrolünü ele geçirmemiz şart.
Ronaldo'ya verdi topu.
Cristiano Ronaldo. Aynı çalım görünüyordu.
Ronaldo'dan güzel bir çalım. İkinci çalım geldi ve faul.
Harika. Böyle vurmayı öğretmek lazım. Uzun bir serbest vuruşla topu boş alana gönderebiliriz.
Şöyle pas vereceğim. Güzel bir pas. Güzel pas golü getirir.
Hücum sırası bizde. Şut!
Abi ciddi misin? Şöyle arkaya verdim. Abi Benzema'ya vermeyecektim.
En temel hücumlarda bile beklenmedik olaylar gelişebilir.
Emilio'ya verecektim. Emilio'yu göremedim. Ramos alır onun topu.
Messi.
Ramos alamadı ya. Yapma.
Rakip paslarla Messi!
Adam aynen.
Kalecimiz tam olması gerektiği yerde.
Bug yapıyor. Şu aşağıya verelim Ronaldo. Biz efsanelerle oynuyoruz ama.
Cristiano Ronaldo. Orta sahadakiler hem forveti hem Ronaldo.
Çok güzel. Çok klas attı ama.
Bir oldu, iki oldu, üç oldu, hat-trick oldu.
<laughs> Tık diye vurdu. Bu arada
Kontratak şansı güzel değerlendirildi. Başka güzel pozisyonlar da görmek dileğiyle.
ne diyecektim ya? Bu şu anki efsane deneyişimiz olursa orta saha deneyeceğiz. Yani korumamız var.
Raul.
İlla ki çıkartacağız.
Olsun, hala öndeyiz.
Maça çok odaklanamadım.
Ortayı at. Gol geçerli. Maç devam ediyor.
Benzema.
Benzema.
Emilio aşırtması var.
Ofansif taktiği, hadi bakalım.
Aşırtmayı vurdu ve gol.
Harika bir gol daha.
Öndeyiz abi. Öndeyiz.
Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Takımımızın Kaydettiği golden sonra maç devam ediyor.
2 gol var ya, bayağı var.
Harika bir müdahale, adil bir mücadele.
Çok güzel be. Adil mücadele, aynen öyle.
Cristiano Ronaldo.
Şu güzel bir çalım.
Şu an açık alanda.
Bir çalım daha vuracak.
Rakip Ronaldo!
Oha, nasıl oldu ama?
Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz.
Korner, güzel korner. Kornerleri severim.
İyi hesaplanmış bir köşe vuruşu tam da ihtiyacımız olan şey. Evet!
Abi Isco bile attı. Helal olsun be sana.
Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha.
Çok güzel be.
Gol yağmurumuz sürüyor.
Ben böyle pas veriyorum biliyorsunuzdur.
Bu golle birlikte tribünler coşuyor.
3-6 oldu, 3-6.
Baskılı oynamaya devam.
Çok güzel be. Yine aldık topu. Ronaldo gidiyor.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'dan güzel bir çalım.
Rakip takım kafayı yedi adeta.
Topu çok açtı ama olsun.
Mükemmel bir çalım.
Buraya gidiyor.
Vursun golü. Ronaldo.
Ah be, biraz geciktim biliyorum. Bayağı geciktim hem de.
Raul.
Carlos alır diyor.
Raul.
Ah be. Lan ne oluyor?
Savunma oyuncusu çok uzaklaşmamalı.
Aa, atamamış.
Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor.
Atamamış. Ben attı zannettim. ESC'ye bastım.
Arka direğe dikkat.
İbrahim'i. İbrahim'i mi? İbrahim'i. İsme bak.
Topu tam Raul. Raul.
Arkadaş iyice bug yapıyor.
Onlarda bizlerde hüzün.
Yani yaptığı doğru bir şey değil ama kendi umurumda değil yani. Buna inat, yeneceğiz. Canı sağ olsun.
Hakemin düdüğünü bekliyoruz.
Bitirme hoca, bitirme hoca, bitirme.
Cristiano Ronaldo. Hücum için doğru zamanı kollamak en iyisi.
Bitirme, bitirme, geldim.
Ronaldo.
Ah be.
Kaleciyi aşamadı. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor.
Ah be.
Zekice bir çalım. Vur. Şut.
Abi yapmayın.
Vuruyor.
Oley be, bu kadar oley.
Oldu. 2 oldu.
<laughs> Güzel.
3 oldu. Hat-trick oldu. Bu gol sevincini yarınki gazete manşetlerinde göreceğimize eminim.
Bakalım, geçmeyeceğim. Bunu geçmeyeceğim de. Benim kanal açık mı acaba? Bir şey diyor mu acaba dedim de.
Bu golle birlikte tribünler coşuyor.
Bitirecek bu arada, direkt bitirecek yani.
Baskılı oynamaya devam.
Bitirsin zahmet. 3 fark var, bu 3 farkı bilmiyorum.
Ve ilk yarı sonu.
Kapatabilir mi? Bence kapatamaz. Zor ya kapatması, bayağı zor. Hadi hadi. Bir bakıyoruz 5 tane efsane oyun sokuyor.
Goley ekranlarında ikinci 45 dakikaya hazır mısınız?
Sokamıyoruz öyle.
Ve işte hakem düdüğünü çalıyor.
Hadi bakalım, efsaneler konuşuyor gene.
İkinci 45 dakika başlıyor.
Griezmann. Griezmann'ı seviyorum ya. Goleli değil de.
Raul doğru, eşsiz bir müdahale.
Farklı futbol oyunlarında oynuyorum. OSM falan.
Gayet doğru bir hareket.
Biliyorsunuzdur mobil.
Bu mükemmel pas savunmayla arada büyük boşluk yarattı.
Şimdi yukarıda değil mi Ronaldo? Bilmiyorum, kafam durdu. Millete kime pas vereceğimi şaşırdım.
Raul, çalım taraftarlardan büyük Açıklanıyor ama tertemiz bir ne blok ama.
Çok güzel adamım benim be.
Cristiano Ronaldo topu geri alması gerekiyor.
Abi üstüne neden gittim ki? Pas verecek. Pas vermesin.
Roberto Carlos.
Güzel be. Carlos be. Ronaldo kaçıyor mu oraya?
Gerçek futbol eğlencelidir. Cristiano Ronaldo.
Çok güzel. Ah be.
Ronaldo! Taraftarların desteği en etkili motivasyon kaynağı.
Alabilecek miyiz? Alabilecek miyiz? Çok güzel. Düşürdük adamı. Çok güzel. Offside mi?
Maalesef offside.
Oha.
Savunma yetersiz kalmıştı ama bu iyiye işaret.
Offside şeyini görmedim ama. Offside'dır da offside şeyini görmeyince dedim offside yok herhalde.
Benzema. Taraftarlar oyunculara tezahürat.
Ronaldo gene.
Cristiano Ronaldo.
İçeri girdi Ronaldo ve gol.
Vur Ronaldo!
Aynen. Çok basit gol atıyorum efsanelerle ama.
Harika bir gol daha. Nefis atıyor golünü ve takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor.
Adam bug yapıyorsa ben de efsanelerle oynarım.
Herkes pozisyonunu aldı.
Sanki hiç oynamıyormuşum gibi.
İşte bu kadar.
Ronaldo koş lan.
Benzema.
Ronaldo gidiyor. Aha ses gitti.
Basit Ronaldo.
Abi ne oluyor?
Bunu engellemesi lazım.
Şöyle bir ara pas deneyelim. Ondan sonra yukarıya verelim. Offside yok.
Savunmasız bir alan yaratıldı. Sıra bizde.
Pas vereceğim bu sefer.
Gol şansı çok yüksek. Raul.
Yedik mi? Yedik herhalde.
Gerçek futbol. Raul.
Oley be. Olsun. Atamaz. Abi yine mola verdik ya.
Bu topu iyi yere gönderebilirsek organize bir atak geliştirebiliriz.
Bir patlama olduysa kusura bakmayın.
Kale vuruşu kullanıldı.
Seste özür dilerim.
En temel hücumlarda bile beklenmedik olaylar gelişebilir.
Varena. İbrahimi.
Raul. Raul.
Aha. Casillas.
Siyah. Aceleci davranmak yerine soğukkanlı olmak her durumda daha etkili. Raul.
Yedik mi gene? Gene yedik galiba.
Raul.
Tamam. Sıkıntı yok.
Golü yedik ama olsun, hala öndeyiz.
Sıkıntı yok. Bir tane atacağız şimdi. Hemen atarız. Hemen atacağız.
Rakip takım gol sevinci konusunda bizden geri kalmıyor.
Bırakmak yok.
Çok fena bir goldü. Santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Rol alamazsın sen.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo ya. Hop şöyle bir çalım daha. Hop şöyle bir çalım daha.
Sonunda bir şeyler görebilecek tehlikeli bir pozisyon.
Hop şöyle pas verelim, gol atalım.
Benzema!
Abi yeter. Şeyle atmak istemiyorum biliyor musunuz? Ronaldo'yla atmak istemiyorum çok. Aha.
Hücum için doğru. Raul.
Carlos, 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 evet.
Raul! Tek kelimeyle muhteşem.
Carlos koş. Evet.
Messi! Golü yedik ama olsun, hala öndeyiz.
Abi çeviriyor gene.
Rakip takım da ilginç hazırlıklar yapmış gibi.
8-6 mı oldu ya? Bir tane atmam lazım. Aynen.
Onlar seviniyor, biz üzülüyoruz. Futbolun doğasında var bu. Çok yakın bir pozisyondu. Topu çalıyor. Kart almamış olması garip.
Güzel. Kart var mı? Kart. Sarı kart falan.
Cristiano Ronaldo. Gol şansı çok yüksek.
Ama yeter ya, yine yedik, yine yedik. 86'da.
Savunma bölgesinde çok fazla top sürmememiz lazım. Raul.
Aha.
Roberto Carlos.
Oha abi, Roberto Carlos. Yani beynini yani. Güzel güzel, tamam bitti oyun yani, güzel.
Aksiyon filmlerinde bile
O korner mi? Korner mi? İbrahim mi?
aldıkları
İbrahim gibi. Aslanım be. Emilio araya kaç dedi. Kaçtı Emilio araya.
Mükemmel pas arada büyük boşluk yarattı.
Emilio gidiyor.
Vuruyor.
Emilio vurdu ve mükemmel bir gol.
Nefis bir gol.
<laughs> Adamla aynı anda. Sabri aynı anda şey dedik ya.
Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor.
Mükemmel bir an.
Herkes pozisyonunu aldı.
Mükemmel bir gol. Ve maç bitti. 9-6 ya da 6-9 yendim. Güzel güzel. Ya zaten
Kazandık, kazandık.
bilmiyorum.
Hem yendik hem ezdik.
Yenilseydik herhalde çok sıkıntılı olurdu.
Aferin çocuklar.
Güzel. 22.000 de para geldi. Allah bereket versin. Ya ben ikinci maça zaten %100 çıkıyor muyuz? Aynen %100 çıkıyoruz. Kaç maç kalmış? Kümede top kalan maç. Of, 6 maç var ya. Bir level mi? Bir level. Ah senin bakın şimdi muhabbetlere bakın. Bir level, bir level.
Evet sayın seyirciler, heyecan dorukta. Ben Sabri Ugan. Mükemmel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım kazanan 11 hangisi olacak?
<laughs> Çekeceğim şimdi. Bak, oh paslara bak be. Aslanım benim be.
En iyi taktiklerini doğru okuyarak maçı parçaladı.
Formalar da aynı be.
Ramos.
Bak şimdi bak. Oo. Adamım benim.
Oyuncular yavaş yavaş topu. Ramos.
Benzema şöyle paslara bakayım.
Evet, işte pas böyle olur.
Hop.
Hop. Sonuçsuz kalan bir hatamız daha.
Dalga geçiyoruz ama bakalım.
Bir an önce savunmaya dönmeliyiz. Köşe vuruşu. Oyuncular ceza sahası içinde yerlerini alıyor.
Hop şöyle. <laughs> Skor geldi, top. Aha top aldı benden. Helal olsun be.
Bunu engellemesi lazım.
Kaleciyi çıkart, kaleciyi çıkart.
Kaleci.
Oley be. O ne be?
Hayır.
Hadi be. Tüh.
Derin bir nefes alıyor. Doğru noktaya yapılan bir kale vuruşuyla etkili bir atak şansı yakalayabiliriz.
Tamam, bir tane atalım. Ben bu videoyu hani bir level kişi tabii ki de videoyu çekmek düşünmüyorum. Şöyle. Emilio. Al bakayım topu.
Gerçek futbol eğlencelidir.
Al bakayım topu. Helal olsun bak.
Topu izlemeye devam etmeli.
Çıkar. Hadi bakalım. Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi.
Helal lan. Ulaş G. <laughs> SG okudum ya. Tamam. Ronaldo'cum bir alır mısın topu?
İyi bir takımın Snyder.
Ronaldo'cum bir al bakayım topu. Sen atalım mı? Hadi atalım. Adam iyi oynuyor ha. Defans defans. Oh felaketmiş.
Düz bir şekilde koşmak yerine rakibi markaja almak her zaman daha iyi.
Oh mükemmel bir pas benden. Hadi atalım artık. Gerçekten şey oldu yani. Şuraya orta sahayı geçemiyoruz. Hop şöyle Emilio.
Sahayı geniş görmek lazım. İşte bu pozisyonu bekliyordu.
Helal lan sana.
Karşı karşıya.
Topu aldı. Hacı ben ne yapıyorum? Bir gol atalım bari. Benzema gidiyor. Mükemmel bir gol oldu.
Oyuncularımızın daha Benzema. Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
İyi oynuyorum. Bakın bir level karşı çok iyi oynuyorum. Aşağı alamıyorum şu an hiçbir şekilde de ben neden atamıyorum?
Xavi.
Denemiyorum. Deniyorum da.
Oyuncular yavaş yavaş topu ilerletiyor.
Çaktırmıyorum yani. Tamam hadi atalım bunu. Cidden bunu atalım yeter.
Benzema.
Benzema gidiyor.
Sahayı geniş. Benzema.
Ve gol. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım.
1-0 öndeyiz.
Ben bu alt tabu alayım, ben bu bir hemen renderlayayım, hani çekişmeli bir maç olmayacağı için ben bunu çekmek istemiyorum.
Evet, bu manzara tarihe geçecek.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bu golle birlikte tribünler coşuyor.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Baskılı oynamaya devam.
Hoşçakalın. Bay bay.